Bu nişan hakiki olsa dahi delil olması kafi değildir Alparslan.
İnkar edecekleri aşikardı sultanım. Bunu bildiğimden nişanı kalede göstermedim. Destur verin, Yannis itini huzurunuza getirip yaptığını itiraf ettireyim. O vakit inkar edeceklere hiçbir şey kalmaz.
Olmaz. Hem sulhu hem kendi canını tehlikeye atmana müsaade edemem.
Ben canımı devletimin yoluna sermişim sultanım. Masum kardeşlerimizin kanını yerde bırakmamak boynumuza borç değil midir?
Seni o sırtlanların arasına bir başına yollamamı bekleme benden.
Her adımımı ince ince hesap ederim sultanım. Yannis'i konuşturur isem hem intikamımızı hem Vaspurakan'ı alırız.
Sen benim kıymetlimsin Alparslan.
O vakit destur ver amca. Bana verdiğin kıymeti hak edeyim.
Sana itimadım tamdır Alparslan. Lakin canını canım gibi koruyasın.